Çok tatlı yorgandan squishy yapıyoruz. Tabii ki de hiç sevmediğimiz hayvanı kullanıyoruz. Evet. Boya fırçamızı alıyoruz. Fırçalıyoruz. Buna da biber çizmek istedim. Köpeğimizi güzelce çiziyoruz. Kulaklarını da yaptık güzelce mis mis. Oh. Gözlerini de böyle mutlu mutlu yaptık. Hayattan hiç bıkmamış gibi. Köpeğimizi çizdik. Şimdi bunu kenara bırakıyoruz. Şimdi bibere geçiyoruz. Yorganımızı alıyoruz. Böyle katlamamız lazım. Yani kare şekline getiriyorsunuz. Çok güzel bir kare oldu. Şimdi bunun üstüne güzel bir perde koymamız lazım. Bu şekilde oldu. Perdemizin arkasını güzelce kapatıyoruz. Kesmiyoruz. Güzelce bantlamıyoruz. Bu tamam. Bunu bitirdik. Şimdi bibere geçiyoruz. Biberimizin üstüne de yorgan koyduk. Güzelce perdemizi de koyduk. Yaptın mı? Tamam mı? Şimdi hepsini bitirdik. Hepsini birleştiriyoruz. Köpeğimiz buna benzedi. Şu sesi dinleyin.